Hmm. Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar video video koy yani video şey video atmamamın atmamanın acısını yaşamak için bugün bir sürü video atacağım abi. Bir sürü video atacağım çünkü abi bayağı hiç video atmıyordum. Atmaya başlayayım. Şimdi biliyorsunuz şeyi bitirdik galiba. İyi bitiremedik ya. Adı neydi? FNAF. FNAF'ı iyi bitiremedik ama yani yaptık, iyi kötü oynadık ama. Şimdi FNAF'ın son oyunu değil, yok son oyun değil. Şeyde birisi kırk beş çıktı, onu oynayamıyorum. Telefonla oynamıyorum. Şimdi oyunda şunu yapmayı biliyorum. Bunlar böyle yapınca ne oluyor hiç bilmiyorum. Şimdi bu oyun bu oyunun adı Ultimate Custom Night. Şimdi bir de bu oyunu o oyunda hikayede birisinin cehennemi miymiş öyle bir şey. Bu oyunda bütün FNAF karakterleri var. Yani bak FNAF birinden, FNAF ikisinden, FNAF üçünden, FNAF dörtünden, FNAF beşinden, FNAF altıya kadar saldırmayan robotlara bile saldıran robot yapmışlar. Evet, aferin onlara. Neyse. Oyunda gizli şeyler de var. Mesela. Mesela ne? Bilmiyorum işte. Golden Freddy oyunla alakalı galiba. Şimdi bunlar böyle skorlarını böyle çok set. Hadi bir mallık yapsak. Dur oyundan çık ya. Puh. Arkadaşlar ben bir şey yapmayı unuttum. Oyundan direkt girdim de. Ah, direkt oyun başlıyor. Durun bekleyin, geliyorum ben. Geldim. Bu oyunda abi skoru çok güzel oyun gibi. Şimdi buradan karakterle oyunun Allah belasını versin karakter falan. Bir sürü şey var burada abi. Şimdi burada ilk bir şey, bir de challenge'lar varmış. Challenge'lara ayı saldırısı bir, ayı saldırısı iki, ayı saldırısı. Pay attention. Hiç bilmiyorum ama biz Beyaz Atak mı desek? Beyaz Atak bir neymiş bakalım. Netbear falan filan var. Abi ben video başlamadan önce bütün karakterlerin şeylerini okudum. Notlarını. Ama şu Netbear denilen şeyi anlamadım. Netbear nereden geliyor ve nerede? Netbear. Ha, göz gelince göz.
Aha Freddy de var. Freddy babuş. Uf. Fart. Ne? Fart biret. Artık nasıl okunuyorsa. Adını okuyamadım. O ne lan? Aa, netler bu da. Darkları makları da baktım. Freddy gelmiş olabilir. Gelmiş. Freddy? Şu önümüzdekinin adı Rockstar Freddy. Allah Allah Allah. Allah belanı bak. Abi bütün her şeye baktım. Çok zor. Abi çok zor. Nerede? Yok. Aa on dokuz tane yapmışım. Uf, tam zamanlamaya bak, zamanlamaya. Çok iyi zamanlamam var abi. Ama işte biliyordum ki. Kapan. Heh, tamam. La bas. La bas. Tamam tamam tamam.
Yar, who touched me bird?
Ben dokundum kanka. Bunu da öğrendim. Kuşuna ben dokundum abi. Aa!
Freddy'yi ölebiliriz. Daha gelmemiş. Ben yine de yaptım.
Oğlum niye kapatmadın şurayı? Paşa.
İşte. Arkadaşlar durun bekleyin. Annem geldi. Aa. Öldük abi. Yes! Yes! Yes be! Yes! Oh, great job. Yes! dört yüz elli puan. Abi bu kadar zor olamaz. dört yüz elli puan. Bateri mi? Ne yapayım? Evet. Yes. İlk puanımızı aldık abi. Yeah. Bears atak yapıldı. Bears atak iki. Zaten lan gitsin Allah belanı. Çok zordur. Yüzde yüz çok zordur. Bak. Çok zordur. Daha ne pay attention. Dikkatini ver. Pay attention bir. Kaos, kaoslara bak. Oha! Kaoslar oynamamaya yemin edebiliriz. Artık Nightmare Attack. Nightmare Attack'ta niye şu var? Şu müzik ben denilen karakter ama o da korkunç. Old Friend? Yes! Şu. Bu arada şu baby niye Old Friend'lerde var derseniz o oyunla alakalı ya. Hmm, oyun hikayesi. Old Friends bir oyun, iki oyun ne üçüncü oyun falan var. Ben iki bin altı yüz falan. Şu Old Friend değil bak şu bu şerefsiz bak küçük çocuk. Balon boy ha bu şerefsiz. Bir Old Friend'leri denemeye çalışalım. Ne yapacaktık lan? Lan Fred var değil mi? Old Friend'lerde sıçtık. Para topla para.
Git lan. Öl- ölmüş olabiliriz. Ölmüş olabiliriz. Ölmüşüz.
If I get jump scared,
Ben jumpscare yersem sonra Allah belanı versin. Ben ne yaptım ya? Old Fred çok zor. Spring Trap etme. Spring taraklananlar. Burada üç, birinci oyun var. İkinci oyun üç yok. Altıncı oyun var. Üçüncü oyun var. Dördüncü oyun. Spring taraklanlarda niye Nightmare Marionette var? Anlamadım. Ama tezdeki tarakla Spring Trap aynı. Zaten aynı karakter lan. Ne değişiyor ki? Bu, bu yok lan bu. Afton mu? Bunun adı şey lan. Bunun adı neydi? Bu Spring Trap. Buna Afton demişler. Bu Spring Scrape. Spring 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 Spring. Nasıl okunuyorsa artık. Buna Afton demişler. Niye anlamadım. Kim lan o? Adı Afton. Onun gözüm gözüm bir yerden çıkmış bir yürü git yani. Gang. Trash on the T Gang. Bu ne oğlum? Neyse abi biz dört yüz elli puan yaptık. Bence hepsini değil. Neyse az ve sizin için ama ben daha oyunu çok iyi biliyorum. Ne yapacağımızı falan. Mesela şu Afton ne yapıyor ona bir bakalım mı? Video uzatma case. Uzatmak istiyorum çünkü şimdi bir daha video atacağım biliyor musun? Fun game'ler falan var ya. Fun game'ler yok. İşte bu geldi de galiba şu kapıyı kapatacağız. Şurada kapı var ha. Böyle bir şey oluyor, ondan sonra şunu kapatıyoruz. Nerede ben şu ikisini de kapatacağım. Neyse. Bütün kapıları kapat. Lan kapat! Sana bir hikaye anlatacağım dedi lan az önce.
Ha, değmedik kuşuna. Ol her şey kaldı. Dünyanın en çok masraflı çocuğu. Hadi bakalım. Noel. Ha, oyundan çıktı. <laughs> Bu, bunu anlamadım. Hangi kapıyı kapatacağız neyse. Of, çok uzun sürdü. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.